Haberin peşinde ekip olarak bizler yollarda oldu. Muhtarın araçta geçiş yok. Sevgili seyircilerimiz, bugünkü yolumuz Erzincan'ın Balıbey köyüne düştü ve Balıbey'de olmadık şeylerle karşılaştık. Muhtarımız Zeynel Aslan'la beraberiz. Türkiye genelinde 53 bin muhtar var. 53 bin muhtarın 33 bini merkezde görev yapıyor. 20 bin de Zeynel muhtarım gibi köylerde görev yapıyor. Köylerde görev yapan muhtarlarımızın sıkıntıları, sorunları nelerdir? Haberin peşinde ekibi bunu araştırdı, buldu ve yoluna devam ediyor. Zeynel muhtarım, öncelikle merhaba, nasılsınız?
İyi, sağ olun. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Şeref verdiniz.
Zeynel Bey'i ben tanıyorum ama bir de kamuoyu tanısın efendim.
Valla ben Balıbey Köyü muhtarı Zeynel Aslan.
Zeynel Bey, kaç çocuk var?
5 tane çocuğum var.
Maşallah, Tayyip Erdoğan'ı dinliyorsunuz.
Dinliyorum valla.
Çocuk olmazsa olmaz.
Çocuk olmasa olmaz diyor. 3 tane çocuk diyor ama biz 5 yaptık zamanında.
Olsun, çocuğun zararı olmaz. Burası köy yeri.
Zarar tabii köy yeridir.
Peki sevgili muhtarım, 31 Mart'ta kaç tane rakibim vardı seçimde?
3 rakiptik.
Bir dahaki döneme ben de rakip olacağım. 3 rakip yetmez.
İnşallah.
Böyle bir köye yetmez yani.
İnşallah.
Kaç oy fark attı?
13 oy.
12, 13 oy fark attı.
13 oy fark attım.
Hayırlı olsun diyelim.
Bir tanesi çekildi yalnız.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Peki sevgili muhtarım, 31 Mart'ta göreve seçildin. Balıbey köyünün sıkıntıları, sorunları nelerdi? Azalarınla toplandın. O gününden bugüne neler yapıldı?
Valla o günde bugüne toplandık, toplantı yaptık. Hiçbir şey de yapamadık.
Neden yapamadınız muhtarım?
Neden yapamadık? Devlet bize el atmıyor.
Ne diyorlar?
Gidiyorsun, yapıyoruz diyorlar. Geri geliyorsun, bir şey yok.
Bugün 100 kilometre uzaklıkta ki olan köylerde kilit parke taşı var ama burası merkeze 10 kilometre.
Evet, 10 kilometre.
Ve bizler de gerçekten geldik, gördük, yollar toz toprak içerisinde. Şimdi biz Balıbey köyünün sokaklarına da ineceğiz. Sokaklarında da çekim yapacağız. Peki muhtarım, burada reise seslen. Ne istiyorsun? 3 tane beklentin nedir özellikle?
Özellikle altyapım yok.
Altyapı yok. Evet.
Yapılmasını istiyorum. Asfalt, kilidi taş istiyorum.
Tahmini kaç kilometre yol ağın var? Yani köy içerisinde 5 kilometre mi, 10 kilometre mi?
Ancak 5 kilometre ancak var.
Yani toplama.
Yapılması gereken 5 kilometre yol ağı var.
Ha, yapılan ha, yoktur.
Altyapı yoktur. İçme suyu var mı?
İçme suyu şu anda iyi yani. Şebeke geliyor.
Herhangi bir sıkıntı yok.
Şu anda yok ama çoban damımız yok. Parkımız yok. Bak görüyorsun parkı.
Ben sorayım, sen öyle cevap ver. Acele etme. Çok eksik çok var.
Evet.
Şimdi burada içme suyunda sıkıntı şu anda yeterli.
Şu anda yok. İdare ediyoruz.
Evet. Sulama suyu
Sulama suyu idare ediyoruz. İyi idare.
nereden geliyor sulama suyu?
Bizim barajdan geliyor buradan.
Fırat'tan mı?
Barajınız da var.
Evet, Fırat.
Tabii bu yukarıda Mertekli'de barajımız var.
Sevgili seyircilerimiz, barajımız var, geçim kaynağımız da var ama yolumuz yok.
Doğrudur.
2020 yılındayız, halen yol sorunu yaşıyoruz. Peki sevgili muhtarım, burada şunu da öğrenmek istiyorum. Sosyal faaliyet olarak burası
Çok önemli.
Köy konağı, evet.
köy konağı, kahveniz var, muhtarlık odası falan var mı?
Var. Karşısı muhtarlık.
Herhangi bir sıkıntı sorun yok.
Yok, muhtarlıkta sıkıntı yok.
Sağlıkta aile hekimi düzenli olarak geliyor mu?
Geliyorlar.
Geliyor, evet.
Onda bir sıkıntı yok.
Onda da sıkıntı yok.
Eğitim taşımalı sistem mi?
Evet, taşımalı sistem.
Göç veriyor musun muhtarım?
Yok, şu ana kadar vermedi.
Göç vermiyorsun.
Yok, şu ana kadar götür.
Peki geri dönüş var mı?
Şu ana kadar gelen yok.
Gelen de yok, giden de yok.
Yok, yok, ne gelen var ne giden var.
Kendi, yani devlete desteği olan, zararı olmayan bir halka sahibiz. Vergisini veriyor. Her türlü imkanı var. Çalışıyor, ekiyor, biçiyor ama hizmet alamıyor. Doğru mu efendim?
Evet, evet, evet.
Hizmet alamıyor.
Evet. Peki sevgili muhtarım, çocuk parkınız var mı?
Hizmet alamıyor. Yok.
Çocuk var mı köyde?
Çok.
Var, evet.
Çocuk çok.
Taşımalı sistemle eğitim var dediniz.
Var.
Okula giden çocuklar var yani.
Var.
Kaç tane öğrenciniz var?
Vallahi herhalde var. Lise miseyle beraber 20 çocuk var.
Var, var.
Evet, köy içerisinde 20'ye yakın çocuk var. Eğitimde taşımalı sistem ama köy içerisinde bir çocuk parkını göremedik. Bizler gördük bir tane. Şimdi gidip çekimini yapacağız ama kullanılır halde değil efendim. Peki sevgili muhtarım, buranın geçim kaynağı nedir?
Çiftçilik. Ekseri hep çiftçilik yapıyor yani.
Devletten yeteri kadar destek alabiliyor musunuz?
Orada destek, mazot parasını veriyor destekleme. O da başka bir şey vermiyor devlet.
Evet. Ne ekiyorsunuz?
Yok, destekleme istiyoruz, gübre istiyoruz, tarım ürünlerini istiyoruz yani.
Şimdi burası sulu tarım. Burada ne ekilip biçiliyor? Bu en fazla gelir kaynağınız ne?
Hem bu da buğday, pancar, arpa
Bu da pancar, buğday.
Yetişiyor bunlar yani.
yetişiyor bunlar.
Evet.
Evet.
Köyde bunlar yetişiyor.
Köylünün ekonomi durumu nasıl?
İyi değil.
İyi değil. Köylü de perişan.
İyi değil. Bizde buğday alıyor 800 lira, biz gidiyoruz orada tohumu getiriyoruz 1500 lira veriyor bize.
Yani çiftçi emeğinin karşılığını alamıyor.
Karşılığı alamıyor.
Alamıyor, alamıyor, evet, alamıyor.
He.
Peki burada sebzecilik, meyvecilik var mı muhtarım?
Yok.
Öyle bir şey yok.
Yok, öyle bir şey yok, evet.
Herkes yani kendi kapısında bir bahçe ekmiş de yani öyle satış matış diye bir şey yok.
Anladım. Gurbetçiniz de yok.
Var, Almancılar var.
Onlar destek olmuyor mu muhtarım?
Onlar herkes ancak kendine destek oluyor.
Yazın geliyorlar mı?
Bazı geliyorlar bu hastalık dolayısıyla bu sene gelmedi.
Yazın geldikleri zaman tabii ki yollar malum.
Geldiği zaman söylüyorlar. Bu yolları niye muhtar yapmıyor?
Evet, evet.
Neyine yapalım?
Ha, konuş şimdi işte bak.
Neyine yapalım? Bak.
Reis karşında, evet.
Ben gidiyorum oraya. Tamam diyor. Yapıyoruz diyor. Bir haftaya, bir aya, iki aya sabret diyor. Sabrediyorum, hiçbir şey yok.
Biz bu devlete hizmet ediyoruz, askerlik yapıyoruz,
Vergimizi veriyoruz.
vergimizi veriyoruz, üretiyoruz, ürünü alıyoruz, ürünü satıyoruz, mal alıp mal veriyoruz, besi yapıyoruz, et satıyoruz.
Üretiyoruz. Doğru.
Karşılığını alamıyoruz.
Hayvancılıkta var mı burada?
Var, evet.
Hayvancılık da var.
Büyük baş mı küçük baş mı?
Büyük baş, küçük baş.
Büyük, büyük de var, küçük de var.
Anladım.
Bin baş küçük var. Nereden baksan bin baş da büyük baş var.
Evet, köyün gerçekten ekonomiye baktığımız zaman çiftçi bu konuda oldukça duyarlı. 1000 tane büyükbaş hayvan ve küçükbaş hayvan burada yetişiyor. Çiftçilik var, arpa, buğday, yem olay yetişiyor, pancar, sulu tarım ama gel gelelim sosyal faaliyet olarak hiçbir hizmet yapılmamış.
Pancar.
Köy tamamen kaderine terk edilmiş. Şimdi biz Balıbey sokaklarına ineceğiz. Bakalım bizleri neler bekliyor diyelim, muhtarımla beraber dolaşalım köyü.
Dolaşalım bakalım.
Ve yanımızda çok kıymetli bir konuğumuz var. Efendim merhaba, nasılsınız?
Merhaba canım, hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk. Sizi tanıyabilir miyim?
Ben Kemal Zağlı, Balıbey köyünde oturuyorum.
Kemal Bey, nasıl, köyden memnun musunuz?
Vallahi köyümüzden memnunuz. Şayet böyle sıkıntımız var, yolumuz yok, izimiz yok. Tozla toprakta geçemiyoruz. Hep memnunuz, Allah razı olsun.
Muhtarımın çalışmasından memnun musunuz? Ama imkan verirse tabii ki daha da iyi olacak.
Elinde geldi bu kadar imkanları yapmaya çalışıyor ama yapamıyor o da. Devletten bir şey bekliyoruz yani.
Ne istiyorsun amca devletten?
Vallahi devlete yani yolumuz olsun, izimiz olsun. Çiftçilik tarımda mesela bize bir desteği olsun.
Çiftçiye destek, evet.
Evet. Mesela gübre, pahalı gübre alamıyoruz. Gücümüz çatmıyor.
Girdiler pahalı, evet.
Evet. Yani mümkünse bunlar yani
Evet. Sevgili seyircilerimiz, devlet büyüklerimize buradan sesleniyoruz. Çiftçinin sıkıntısı oldukça malum. Girdiler pahalı, üretimden yana sıkıntı var efendim. Biz de şimdi Balıbey sokaklarına iniyoruz. Bakalım bizleri neler bekliyor. Görüşmek dileğiyle. Balıbey sokaklarındayız ve muhtarımın gerçekten çok şeye ihtiyacı var. Hizmete ihtiyacı var buranın. Burada şu anda görmüş olduğunuz çocuk parkı kullanılacak halde değil. Buranın çocukları var. Tabii ki vatandaş hizmet istiyor. Gördüğünüz gibi yollar da toz toprak içerisinde. Yapılması gereken, muhtarım demin röportajında bahsetti. 5 kilometre bir yol ağım var dedi. Bir an önce devlet büyüklerine sesleniyoruz. Bu yolun yapılmasını istiyoruz. Muhtarım neler söylemek istersiniz?
Vallahi ben devlete hizmet istiyorum. Benim asfaltım yok.
Hizmet.
Kanalizasyonum yok. Çocuk parkı biz ses alıyor mu?
Evet. Alıyor, alıyor muhtarım.
Şuna bakın. Şuna bakın. Çocuk parkıdır. Bak kaç. 2020'den 19'dan 2019'dan.
Yani 40 senelik bir çocuk parkı kullanılacak halde değil. Gel abim, siz de gelin. Sevgili abicim merhaba, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun, teşekkür ederim.
Sizi tanıyabilir miyim?
Benim adım Hüseyin İlçi.
Hüseyin Bey, nereden geldiniz buraya?
Ben şeyde geldim.
Aslen nereden gelme burası?
Tunceli. Tunceli Pertek'te gel.
Tunceli. Ben de Malatyalıyım hemşerim.
Hemşeriyiz, evet.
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 Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim.
Köyümüze hizmet için buradayız.
Evet.
Köyün yolları gerçekten sıkıntılı.
Evet.
Çocuk parkına ihtiyaç var.
Evet.
Çiftçinin sıkıntısı nedir?
Şimdi çiftçinin sıkıntısı şudur. İşte görüyorsun.
Evet.
Çiftçinin sıkıntısı ektiğini biçemiyor.
Ektiği biçemiyor. Girdiler pahalı.
Evet evet alamıyor. Hayat pahalılığı var.
Vatandaş. Evet efendim, vatandaş gerçekten çok sıkıntılı.
Hepimiz mağduruz, evet.
Girdiler çok pahalı diyor. Vatandaş ekmekten, biçmekten yana, üretmekten yana devlet yetkililerine sesleniyoruz burada. Efendim teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Memnun oldum. Görüşmek dileğiyle.
Oldu, teşekkür ederim.
Evet. Efendim merhaba, sizi tanıyabilir miyim?
Eyvallah. Sağ ol.
Rüştü Bey nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Nasıl köye hizmet?
Vallahi köye hizmet yok. Bu köy çok bakımsız.
Hizmet yok. Malum, bağımsız vatandaş kalmış.
Evet. Ne kanalizasyon, tozda boğuluyoruz, çuvanda boğuluyoruz.
Evet. Evet.
Bir torba yem alırız 120 liraya.
Evet. Girdiler pahalı.
Çiftçilik ediyoruz burada.
Evet.
Yani bir kilo saman, bir ton saman o 1 milyar.
Evet sevgili seyircilerimiz, çiftçinin sıkıntısı, sorunu belli. Türkiye'nin genelinde olduğu gibi girdilerin pahalı olması çiftçiyi üretmekten zorlandırıyor. Muhtarım şimdi biz başka sokakları da gezelim, bir bakalım neler var.
Benimki bitmedi.
Buyurun, buyurun.
Bir iki kelime daha konuşayım.
Söyle abi.
Biz de bak Gülüce bizim altında
Evet.
köy camisi var. Bizim cami yok. Bizi köye hizmet yapmıyorlar. Gerçek.
Köyde cami de mi yok?
Yok cami yok bizde yani zaten ne cemevi var ne cami var. Biz
Cemevi de yok.
Çoban damı yok. Çoban damı yok.
Cemevi olmayan, cemevi olmayan, camisi olmayan, çoban evi olmayan tek köy diyebilirim.
he, çoban damı bile yok. He.
Bizler sokaklarda röportajımıza devam ediyoruz. Anneciğim merhaba, nasılsınız? Sizi tanıyabilir miyim?
İyiyim, sağ ol, teşekkür ederim. Tanıyım, Rüştü'nün hanımıyım.
Benim hanım.
Bu Asya Sağır, bu köyde yaşıyoruz.
Nasıl hizmetler sıkıntılı?
Hiç iyi değil, hiç iyi değil.
Ne istiyorsunuz?
Sıkıntılarımız çok.
Ne istiyorsun abla?
Ne istiyorum? Yol istiyorum, kanalizasyon istiyorum. Kokuda biz edemiyoruz, tuvaletler dolu olmuş.
Altyapı, su, yol.
Gelirler, gelirler 100 milyon istiyor. Bende yok, ben nerede 100 milyon verim iki tane
Ha, 100 milyon gelir kuyuları çekmiş.
kuyuları çekilir.
Evet, bu köye sesine kulak verin diyorum. Gerçekten bu köyün ihtiyacı çok büyük. Bizler de basın olarak takipçi olacağız. Anneciğim ağzına sağlık. Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Teşekkür ederim. Sevgili seyircilerimiz, Balıbey sokaklarındayız ve şu anda muhtarımın getirmiş olduğu bizi, burası eski okulumuzun yeri.
Hı hı.
Buraya çevre düzenlemesi için ödeneğe ihtiyaç var tabii ki. Muhtarım, yollarımızın sıkıntıları gerçekten çok büyük. Son olarak neler söylemek istersin?
Vallahi son olarak bu okulumuzun biraz onarması lazımdı.
Ödeneğe ihtiyacı var, evet.
Ödeneğe ihtiyacı vardır. Ya yol, su, kanalizasyon, çocuk parkı.
Yol, su, çocuk parkı ve altyapı efendim. Bunlar değil mi efendim?
Ha, en büyük sorunlarımız bunlar.
Evet.
En büyük sorunlarımız bunlar giderilirse Devlete çok teşekkür ederim.
Evet, kimlere teşekkür etmek istersin muhtarım?
Vallahi devlet büyüklerinin hepsine teşekkür ediyorum.
Emeği geçen herkese diyelim.
Emeği geçen herkese teşekkür yaparım.
Evet. Biz de muhtarıma yaparlarsa tabii ki.
Ama yaparlarsa, yaparlarsa emeği geçen devlet su işleri olsun, özel idare olsun, vali olsun.
Bu köyün ihtiyacı var. Özel idare olsun. Yeter ki bu köye hizmet versinler efendim.
Yeter ki buraya bir hizmet versin.
Evet. Bekliyoruz.
Desteklerlerse çok teşekkür ediyorum. Ben sizlere de teşekkür ediyorum.
Bizler de teşekkür ederiz. Muhtarımın her zaman yanındayız. Basın olarak bunu takipçi olacağız diyorum.
Siz de hoş geldiniz.
Basın olarak bunu takip edeceğiz. Muhtarım ağzına yüreğine sağlık diyorum. Kolay gelsin. Başarılar diyorum.
Sağ olasın. Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Sağ olun.
Ben size teşekkür ediyorum.
Sevgili seyircilerimiz, bir dahaki programda başka konuklara görüşmek dileğiyle.
Hadi görüşmek üzere.
Hoşça kalın diyorum. Bize kalın. Allah'a ısmarladık.
Hadi Allah.